Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Football Manager yirmi beşin son dakika haberlerini, resmi kaynaktan duyurulan bilgileri ve sosyal medyada dönen resmi olmayan dedikodu manasındaki haberleri sizlere derleyip bunları paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle Türkçe hiçbir kaynağın olmadığı, yani herhangi bir sohbet ya da bilginin olmadığı, e, oyunumuzla alakalı genelde sosyal medyada dönen Reddit'te, X'te, Twitter yani, e, aynı zamanda oyun yapımcılarının içeriden paylaştığı bazı sızıntı bilgilerle alakalı komple bir derleme yaptım arkadaşlar. Bu videoyu izleyerek onlarla alakalı genel olarak bilgileri edinebilirsiniz. Videoyu atlamadan izlerseniz arkadaşlar bütün bilgilere sahip olabilirsiniz. Tabi bunlar söyleyeceklerimin çoğu da kesinleşmemiş bilgi ama yine de sizlere bunu paylaşmak istiyorum. Hiç hız kaybetmeden arkadaşlar hemen en son bizlerle paylaşılan bilgilere bakalım. Arkadaşlar, Football Manager'ın bizlerle paylaştığı son bilgi, oyunumuzun normalde Kasım ayında çıkacağını biliyorsunuzdur bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle, ama Mart ayına ertelendi. Resmi olarak Football Manager'ın Twitter hesabından da en son paylaşılmış resmi bilgi bu arkadaşlar. Oyunun Mart'ta çıkacağıyla alakalı uzun bir yazı. Bunun da çıkış sebebini yine söyleyeyim. Oyunun oyun motoru baştan aşağı değişiyor. Yani daha gerçekçi, daha hatalarla dolu olan bir oyun mekaniğinden, oyun motorundan daha gerçekçi, mantıklı bir oyun motoruna geçileceğini söylüyorlar. Ama tabii bu gerçekçi mi değil mi bilmiyorum. Bunları siz de fikirlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Oyunumuz bize en son neleri vaat etmişti? Premier Lig'de tamamıyla lisanslı bir lig olacağı ve farklı liglerde de aynı şekilde bunun olacağı. Daha sonra oyunumuzun arayüzü, yani bakış, oyuna bakış ekranımızın değişeceği. Mesela maç içerisinde taktik ekranımız bu şekilde gözükecek. Onun haricinde portal adı verilen, yani normalde biz ana sayfa ya da haberler olarak devam ettiğimiz ana sayfamızda portal adı verilen oyunun ana sayfası bu şekilde değişecek. Oyunumuza kadın futbola eklenecek arkadaşlar. En son verilen bilgiler bunlardı. Yani oyunun değişimiyle alakalı. Oyunumuz bu arada arkadaşlar en son aldığımız bilgilerle birlikte e, yalnızca bilgisayara çıkacağı söylenmişti. İşte konsoldur, e, mobildir, touch'tır, bunların hepsi daha sonra ekleneceği ile alakalı bilgi vardı. Yani bu tabii Kasım ayından beri herhangi bir bilgi değişmediğinden dolayı bu da aynı şekilde devam ediyor. Steam, Epic Games veya Windows üzerinden bunu satın alabiliyorsunuz. Şu an tabii ön sipariş olduğu için bir tık daha uygun arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar oyunumuzun Kasım ayında, yani Ekim-Kasım aylarında bize duyurduğu bilgi, oyunun yetişmeyeceği üzerine bazı e, materyallerin, bazı başlıkların daha sonradan oyuna katılacağıydı. Fakat oyun Mart ayına kadar ertelendiği için ben büyük ihtimalle bunların da hani daha sonra ekleriz diyeceği şeyleri de oyunun içerisine ekleyeceklerini tahmin ediyorum. Ee, burada da başlıkları tek tek inceleyebilirsiniz. Bunlar büyük ihtimalle Mart ayında çıkacağı zaman oyunun içerisinde olacağını düşünüyorum. Misal veriyorum, milli takım yönetmeyi ertelemişlerdi. Birkaç ay sonra gelecek demişlerdi. Herhalde yani <laughs> bir sıkıntı çıkması olacağını bekliyorum. Çünkü oyunumuz Mart ayına ertelendi. dört ay ertelendi. Yani zaten liglerin Mayıs ayında bittiğini düşünürsek Mart ayına kadar erteleniş yani neredeyse sezon sonunu bulacak. Mart ayında büyük ihtimalle yani Süper Lig'de şu an on bir puan fark var. Galatasaray belki Mart ayında şampiyonluğunu ilan edecek ya da son haftalarına girecek. Bu gerçekten kötü bir durum Football Manager oyuncuları için. Tarihle alakalı bir şey söyleyeceğim dostlar. Normalde oyunumuz yedi Ekim'de bilgiler verecekti ve her hafta neredeyse, e, bu bilgiler bize sunulacağıydı. Daha sonrasında bir buçuk ay içerisinde de oyunun tanıtılacağı, yani beta versiyonunu oynayabileceğimiz üzere bir takvimi vardı. Tabi bunu da baz alırsak Mart ayının ilk haftası çıkacağını bekliyorum oyunun. Mart ayından da bir buçuk ay geri gidersek, bir buçuk iki ay geri gidersek yaklaşık Ocak sonu gibi bu bilgilerin her haftalık bize ulaşacağını tahmin ediyorum. Bu da kesin bir bilgi değil ama sosyal medyada da dönen, Reddit'te de, e, bize sunulan bazı bilgiler bunlardır arkadaşlar. Yani Ocak sonunda başlayacak bilgiler, Mart ayında da, e, oyunun beta versiyonunu oynayabileceğimizi düşünüyorum. Yine bazı, e, internet araştırmalarımın sonrasında Mart ayının yedisinde çıkacağına dair söylentiler var. Yani bu artık beta versiyonu mu olur, tam sürümü mü olur bilmiyorum. E, normalde beta versiyonu yaklaşık iki hafta önce oyunculara sunulurdu. Yani ön sipariş veren oyuncular iki hafta erkenden beta, yani hafif belki problemleri olan beta versiyonu oynayabilirlerdi. Bu aynen, e, devam ederse, Mart ayının yedisinde çıkış yaparsa Şubat'ın son haftası gibi oyunun beta versiyonu çıkacağını öngörüyorum. Tabi bunların hepsi öngörü. Çünkü resmi kaynaktan aylardır hiçbir bilgi paylaşılmıyor arkadaşlar. Bir tane daha başlığa değinmek istiyorum. Arkadaşlar oyun şu an sosyal medya inanılmaz bir şekilde bunlar dönüyor. Yani bu görseller dönüyor. İşte oyun Mart ayına madem, e, ertelendi, oyunda artık böyle stadyumlar göreceğiz. İşte böyle şeyler olacak. İşte bu oyun içi görüntü diye bazı sosyal medya kullanıcıları bunları paylaşmış. Arkadaşlar alakası yok. Bu görüntüler City Skylines'ın oyun içi görüntüleri. Yani bunlar hiçbir şeyde, e, Football Manager yirmi beşte yok. Hani öyle bir beklenti kimsede olmasın. Hani inşallah olur. E, İnşallah ben yanılırım ama böyle bir görüntü olmaz. En azından Football Manager'ın yapımcısı Sport Interactive şu an yana tutuşa oyunu çıkarmaya çalışıyor. Çünkü bu sene en masraflı sezonuymuş. Neden derseniz birçok ligde lisans satın almışlar. Ayrıca bir de Unity oyun motoruna geçtiği için ciddi bir maliyetleri var arkadaşlar. Bu da bir dedikodu olarak sizlerle paylaşayım. Hem dedikodu hem biraz da fikir yürütüyorum. Kimi arkadaşlarımız diyor ki madem oyunumuz Mart ayına ertelendi, bu çok kötü bir şey. Oyun yapımcısı mutlu olmamız adına, hani çünkü herkes çok sinirlendi Football Manager oyuncuları.
Oyunu ücretsiz çıkartacaklar. Yani ücretsiz çıkartıp, madem Mart ayında çıkarttık, ücretsiz oynasın oyuncular, kendimizi bu şekilde affettirelim. Arkadaşlar bu bana hiç mantıklı gelmiyor. Çünkü dediğim gibi Football Manager kariyerinin en pahalı oyununu çıkartıyor. En bütçeli oyununu çıkartıyor. Ve bu oyunu da hiç zannetmiyorum ki oyunculara ücretsiz bir şekilde dağıtacak. Oyunumuzun ön siparişi bile kırk beş dolar. Yani çok ciddi para. Hem Türkler için hem yurt dışındaki insanlar için de bir oyuna verilebilecek çok yüksek meblağlardan biridir. O yüzden asla oyun ücretsiz olacağını düşünmüyorum. Yani tabii ki de ihtimali var mı? Var. Sizler de birlikte, e, benle birlikte yorumlarda fikirlerinizi sunabilirsiniz. Oradan da sizlerle birlikte bir sohbet, e, ortamı da yaratabiliriz arkadaşlar. Belki de ücretsiz verecek. Göreceğiz yani. Çok bir şey kalmadı. Yaklaşık iki ay içerisinde belli olur yani ne olacağı. Evet arkadaşlar, stadyumla ilgili de bilgiyi size verdim. Hızlı bir şekilde de oyunun ücretiyle alakalı, ücretlendirmesiyle alakalı da bir e, bilgi verdim. Arkadaşlar bu oyun içinden sızdırılmış görüntüdür. Oyun yapımcıların tarafından olduğunu düşünüyorum. Oyuncuların takım içi rolleri, yani e, taktik tahtasındaki rollerine yeni bazı roller eklenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi New Football Manager, New for Football Manager yirmi beş için şu yeşil başlıklı olanlar yeni rollermiş dostlar. Yani bunların tam olarak Türkçe karşılığını sizlere şu olarak veremiyorum. Çünkü bazı futbol terimleri Türkçe'de farklı anlaşılabiliyor. Mesela ama şu kolay bir şeyde e, ball playing goal, goalkeeper, yani topla oynayan kaleci anlamına gelebilir. İşte mesela sağ ve sol beklere playmaking wing back, yani e, oyun kurucu bek özelliği geliyor ki mantıklı. Şu an günümüz e, futbolunda da oyun kurucu bekler de, toplu oynayan kaleciler de var. Bunlar da gerçek olduğunu düşünerek sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yine bu şekilde de bir tane daha yazımız var. Burada da oyuncuların çok ciddi bir şekilde rollerinin değiştiği e, anlatılan bir tahtamız var. Bunları tek tek internetten de e, çevirilerini yaparak ya da e, kendi İngilizceniz buna yeterliyse buradan da bakabilirsiniz. Videoyu durdurarak da e, inceleyebilirsiniz. Yine fikirleriniz varsa bu olur ya da bu olmaz, bunun çevirisi bu arkadaşlar olarak derseniz yine yorumlarda buluşabiliriz. Arkadaşlar videomuzun şu ana kadar haber ve dedikodu olarak e, gelen kısmını bitiriyorum. Bundan sonra söyleyeceklerim yine aynı şeyde sosyal medya ve Reddit'te dönen oyunun içerisine eklenilmesinin beklenildiği ve dedikodu olarak bu kesinlikle olacak olan yazıları derledim. Altı başlık halinde. Ya en çok bunlar var. İnşallah da olur.
Oyunun tabi, e, şeyinin düzeldiğini düşünüyorum. Oyun motoru geldikten sonra saçma oyun hatalarının düzeldiğini düşünerek onu hiç eklemiyorum. İşte yok oyuncum şöyle hareket ediyordu, böyle hareket ediyordu. İşte sürekli defansta saçma hatalar yapıyordu. Devamlı taçtan gol yiyorduk gibi Football Manager yirmi dörtte hatalar vardı. Onların çez-, çözüldüğünü düşünerek hiçbir şekilde onları katmadım dostlar bu, e, başlıkların içerisine. Şimdi birincisi sosyal medyada en çok dönen kavram arkadaşlar, sezon öncesi kampın çok kapsamlı olacağı. Bu ne anlama geliyor? Mesela Türkiye'den bir örnek vereyim. İşte sezon başı idmanı kötü olduğu için sezonun geri kalanında takımda on tane oyuncu sakatlandı. İşte bu sebepten dolayı oyun, işte oyuncular iki ay sonra ancak adapte oldular işte ligin temposuna gibi şeyler oluyor. Bunu oyuna katmışlar. Bunu artık nasıl yansıtılabilirler bilmiyorum. Önceden biliyorsunuz ki kamp yerini seçerdik ve bu, bu kadardı. Yani hiçbir şeyde taktiksel mi, işte ağır idman mı, bir tek bunları seçebiliyorduk. Artık daha başlıklar halinde sezonumuzun da geri kalanını etkileyecek biçimde bir sezon öncesi idman, yani sezon öncesi kamp programı yapacakmışız. Bu dönüyor. İkinci başlığımız en çok dönen boy ve kilonun değişken oluşu. Yani bir oyuncu mesela regen şekilde on altı yaşında geliyor. Çocuk mesela işte yetmiş kilo ya da işte boyu bir yetmiş. E normalde nedir? on altı yaşındaki bir kişi yirmi yaşına kadar ortalama uzayabilir, kilo alır, kilo verir gibi etkenler olabilir. Bu Football Manager'da yoktu. Yani o çocuk bir seksen doğuyorsa bir seksendi. İşte altmış kiloysa altmış kiloydu. E, bunların değişken olacağı, yani zaman içerisinde değişebileceği, gerçek, bunu oyunu gerçek kılma adına önemli bir detay. Ya da mesela sakatlanan bir oyuncu altı ay mesela sahalardan uzak kalıyor. Doğal olarak, e, kilo alabilir. Yani seksen kiloyla sakatlandıysa seksen beş kilo döner belki. Bu da oyuncunun hızını vesairesini etkileyebilir. Bu başlık da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Onun dışında üçüncü başlığımız sakatlığa yatkınlık adı verilen, e, çok genel bir başlık var. Sakatlığa meyilli bir oyuncu varsa adam on yılda geçse sakatlığa yatkın gözüküyor. Ya da işte sakatlığa yatkın değilse on yıl boyunca, yani futbolu bırakana kadar sakatlığa yatkın göz-, yatkın değil gözüküyor arkadaşlar. Bu zaman içerisinde değişkenlik gösterebilirmiş. Şu gibi mesela bir oyuncu işte kariyerinin işte yirmi yirmi üç yaş arasında üç tane sakatlık yaşadı. Nedir bu oyuncu? Sakatlığa yatkın deriz. Ama kariyerinin geri kalanında hiç sakatlık yaşamamış olabilir bu oyuncu. Bu sebepten dolayı bu değişebiliyor yani. Bu da oyunumuzu biraz daha gerçekçi kılıyor. Yani sakatlık dönem dönem bazı dış etkenlerden de olabileceği üzere oyuncuya direkt o etiket yapışmamış oluyor. Daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum ben de.
Dördüncüsü arkadaşlar, taraftarlar futbol oyunumuza biraz daha etkin rol oynayacağını okudum. Şöyle mesela bunu özetleyebilirim. Mesela işte bir transfer özelinde bir dedikodu çıkıyor. Mesela biz diyorduk ya basına sızdır. İşte şu oyuncu ile ilgilendiğini basına sızdır gibi, e, ibareler vardı. Onu sızdırdıktan sonra mesela işte taraftar celallenecekmiş arkadaşlar. İşte bu oyuncuyu al, bu oyuncuyu al ya da bu oyuncu sakın alma, bu oyuncunun bizde ne işi var gibi çok ciddi sizin üzerine stres yaratabilirmiş. E tabi bu da sizin kovulmanıza kadar gidebilecek bir ön yargı haline gelebiliyormuş arkadaşlar. İnşallah bu gelir. Yani oyunumuzu biraz zorlaştıracak bir etken ama, e, tabii ki de daha gerçekçileştirebilir. Her önümüze geldiğimizde ilgileniyoruz demeye korkabiliriz. Mesela zamanında Falcao transferini hatırlarsınız. Galatasaraylı yetkililer işte fotoğraf çekilmişti vesaire. Taraftar kesinlikle alınması yönünde baskı yapmıştı. Belki de değerinin üstüne alınmıştı o zaman. Böyle bir şey yaşanmıştı. Belki de bunu oyuna yansıtabilirler. Çok hoşuma gitti. Beşinci beklediğim başlık da teknik direktörün gözünden saha kenarından maçı yönetebileceğimiz. Yani biz normalde üç D ya da iki D izliyorduk oyunumuzu. İşte tepeden bakardık. Her yere, e, hakimdik. Yani futbol maçı izler gibi kamera açısından izlerdik. Şimdi istersek bir tane daha teknik direktörün gözünden aynı yedek kulübesinden maça bakabileceğimizi görüyoruz arkadaşlar. Bu başlığımız da var. Bu da oyunumuzu gerçekçi kılar. Kimi arkadaşımız bundan rahatsız olabilir ki o yıl iki bin yirmi beş hala da bazı arkadaşlarımız iki D'de oynayabiliyor. Ama bu da bir yenilik olarak kimi oyuncumuzun da hoşuna gidebilir ki ben öyle yapmayı ta- tercih ederim. Altıncısı arkadaşlar, özellikle son üç senedir oyunda çok ciddi bir kulüp gelirinde dengesizlikler vardı ve oyuncu değerlerinde de çok ciddi dengesizlikler vardı. Ne gibi? Mesela arkadaşlar Süper Lig'de ben bir kulüp çalıştırıyorum. Bir bakıyorum Sivas Spor diyeyim, Çaykur Rizespor diyeyim. Yani bütçesi daha kısıtlı bir takımdan bahsediyorum. Bir bakmışım on sekiz milyon euroya falanca kişiyi alıyor işte ikinci sene, üçüncü sene gibi. Hani bu kulüp tarihinde olmamış bir şey ya da çok absürt bir rakam bir transfer yapabiliyor. Yani bu da nedir? Oyunun ekonomik yanının gerçekçi olmadığını kılıyor. Yani gerçekte Çaykur Rize ya da Sivas Spor işte tarihinde on küsür milyon euro kimseye para ödememiş. Oyunun ikinci senesinde bunu yapabiliyor. Hani bunu yapan bir bilgisayar. Biz yaparız hadi ekonomiyi çok iyi yönlendirip halledebiliriz ama sizin yönetmediğiniz bir takımın yapması bana çok çok saçma geliyor. Gerçekten gerçekçilikten uzaklaştırıyor oyunu ve oyuncu değerleri de öyle. Yani oyunumuzun neredeyse birinci senesinden sonra iki bin yirmi dört yirmi üç, e, oyunlarından bahsediyorum. Oyuncu değerleri işte ortalama bir oyuncu yirmi milyon euro, otuz milyon euro. Mesela bir tane WonderKid keşfediyorsunuz. İşte takımımı alayım, daha üst paralara satarım ya da işte takımımı ilerletir diye düşünüyoruz. İşte oyuncu otuz milyon euro, yirmi milyon euro. İşte ucuz bir şey bulursak sekiz on milyon euro. Yani gerçekte bu şekilde değil arkadaşlar.
E, bunları e, listelemek istedim. Başlıklarımız bu kadardı. Arkadaşlar bu videoları hiçbir karşılığı olmadan yapıyorum. Yani tamamıyla sizlere yardımcı olma adına yapıyorum. Sizden tek ricam bu videoların devamı gelmesi adına kanalıma abone olmanız. Bu beni gerçekten çok motive ediyor. Ee, bu videoların da dediğim gibi devamını getirebiliriz. Football Manager olur, farklı oyunlar olur. Yine kanalımdan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz dostlar. Ee, sizden ricam dediğim gibi abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.